Rüyada yeşil renk görmek rüya sahibi için güzel ve olumlu şeylere işaret eder. Yeşil renk esas olarak duyguların saflığına, temizliğine, imanlı olmaya da tabir edilir. Rüyada yeşil renkli bir şey görmek tüm duaların ve dileklerin kabul olması anlamına gelirken aynı zamanda rüya sahibinin tüm tövbelerinin Allah katında kabul olması ve rüya sahibinin günahlarından arınması ile tabir edilir. Rüyada yeşil renk etek görmek başarı, mutluluk ve zafer anlamına gelir. Rüyada yeşil renk boya görmek rüya sahibinin dilediği bir adağı yerine getirmesine, birine hayır için sadaka vermesine ya da zekat vermesine delalet eder. Rüyada yeşil renk duvar görmek, saadet dolu bir yuvaya ve hayırlı evlatlara işaret eder. Rüyanız sizin için hayır olsun. Daha farklı rüya tabirleri için kanalımıza abone olmayı unutmayın.